Dün özellikle restoran, kafe sahipleri bir beklenti içindeydi. Büyük bir beklenti aslında. Acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında bir gevşemeden bahsedecek mi diye. Bununla ilgili olabilecekler üzerine çokça yazılıp çizildi. Bunu da biz hafta boyunca konuşmuştuk ama öyle olmadı. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki haftalarda açıklayacağız dedi. Yine bir belirsizlik durumu mevzu bahis. Şimdi bunu konuşacağız, konuyu biraz daha detaylandıracağız. Tüm Restoran ve Turizmciler Derneği Başkanı Vekili Yaşar Sekizkardeş yayınımıza katılıyor. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Dün siz aslında daha net bir açıklamayı bekliyordunuz değil mi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan?
Ya kesinlikle uzun zamandır bekliyoruz. Sabırsızlıkla ve heyecanla bu açıklamanın bir an önce yapılması bizim açımızdan çok önemli. Zira dayanacak gücü kalmadı esnafımızın. Bir an önce yapılacak olan tedbirlerin açıklanarak biz de açılmayı bekliyoruz.
Dayanacak gücü kalmadı kısmını o cümlenin altını çizip biraz daha açalım. Bizimle bir takım veriler paylaşabilir misiniz? Var mı elinizde öyle istatistikler? Yani bu dönemden doğrudan kaç işletme etkilendi ve beraberinde bu kaç kişiye tekabül ediyor?
Şöyle ki, kısa çalışma ödeneği nasıl iş görenlerimizi nispeten ayakta tuttuysa, işsiz kalmasını sağladıysa, benzer bir uygulamada mutlaka işverenlerimize, işletmelerimize sağlanması gerekiyor. Yapılan destekler var ancak sürenin çok uzamasından dolayı bu destekler yetersiz kaldı. Kısa çalışma ödeneği gibi kapsamlı, hibe ve vade farksız olmak şartıyla uzun vadeli mutlaka bu yasaklar kalksa da bunun yapılması gerekiyor. Sizin sorduğunuz verilere gelince normalde tabii ki sabit bir veri ne yazık ki elimizde yok.
Ama ortalama, evet.
Odalarımızdan ve borsalarımızdan bunu talep ettik ancak net bir veri henüz gelmedi. Ancak geçen seneki 2019'daki kapama oranlarıyla 2020'deki kapama oranları arasında bir artış olduğunu hepimiz biliyoruz. Eğer ki bu kapama süresi uzarsa bundan sonraki yaklaşık %20 esnafımızın kapamasını ve buna bağlı olarak yaklaşık 500 bin işgörenimizin de işsiz kalmasını öngörüyoruz. İnşallah bunu olmasını temenni etmiyoruz tabii ki.
Biz de elbette bunu diliyoruz. Bu koronavirüs bir an önce bir şekilde biterse, hayatımızdan çıkarsa her şey çok daha iyi olacak. Şimdi tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamadan biz detayını bilmiyoruz ama öncesinde bu konu üzerine siz de takip ettiniz. Örneğin iç mekanlarda sadece %30 oranında servis yapılabilecek normal kapasitenin. Eğer dış mekan kullanılıyorsa mutlaka yarı yarıya kullanılacak. İçeriye giren müşteriler HES kodlarını mutlaka göstermek zorunda olacaklar. Bu önlemler evet bir yere kadar koruyucu ama uzmanlar da diyorlar ki aslında bunun için de erken. Bu noktada nasıl denetiminin yapıldığı ön plana çıkıyor. O denetim mekanizması hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi HES kodu nasıl havaalanlarında ve başka yerlerde uygulanıyorsa bizim işletmelerde de uygulanabilir diye düşünüyoruz biz. Önemli olan burada zabıtaların, il ve ilçelerdeki zabıtaların alınacak olan tedbir ve önlemler ne olursa olsun zabıta vasıtasıyla denetlenmesi ve kontrol edilmesi önemli. Şayet burada bir uygulamada tutarsızlık olursa uyarı gelir, sonrasında gerekirse kapama yapılabilir. Yani oranların belirlenmesi %30, 45 veya 45 dakika olayı söylendi. Biz kaynağını bulamadık. Burada önemli olan şey aslında istişareyle bu kuralların alınması. Sektör temsilcilerimizle bilim kurulu veya ilgili bakanlıklar toplantılarda bizleri davet ederlerse biz de fikirlerimizi ve uygulama şartlarını karşılıklı mütalaa ederek yapabiliriz. Alınacak tedbirlerde mesela Türk Standartları Enstitüsü ile güvenli belge ile ilgili olarak biz çalışmalarımızı başlattık, protokolümüzü imzaladık ve işletmelerimizi şu an hızlı bir şekilde buna hazırlamaya çalışıyoruz. HES kodu da devrede olduktan ve zabıta güçlerinde denetim olduktan sonra kısıtlamalı da olsa, belli bir süreyle de olsa açılmayı hızla bekliyoruz.
Bundan sonraki süreçte biz artık her ilin mevcut vaka durumunu artık daha net bir şekilde görüyoruz. En çok vaka görülen il, en az vaka görülen il. Mesela en az vaka görülen il Hakkari, Tunceli, Bitlis, Çankırı, Iğdır. Şimdi bu kademeli sistemde ilden ile farklılıklar da olabilecek. Dolayısıyla bazı illerdeki restoranlar açılabilirken diğerlerinde belki açılamayacak. Bununla ilgili sizin yorumunuz ne oldu ya da size başkan vekilliğini yaptığınız o dernekten, üyelerden bir geri dönüm oldu mu?
Şöyle ki üyelerimizi doğrusunu isterseniz çoğu üyemiz bize mesajları ve mailleriyle tabiri caizse taciz ediyorlar. Ne zaman açılacak, neden açılmıyor, şurada şu yapılıyor, bizde ne yapılmıyor vesaire gibi. Çünkü gerçekten aylardan beri gelmiş olan vadeli çekleri, kiraları vesaire konusunda çok sıkıntı yaşamaktalar. Doğal olarak da onların tepkilerini kısmen haklı bulmaktayız. Burada Hakkari'de açılıyor olması veya işte vakaların az olduğu illerde açılıyor olması aslında bir tedricilik. Bu mümkün olabilir. Oradaki kriter belirlendiğinde ve doğru bir kriter belirlenirse, bizim de fikrimiz alınırsa bu tedricilikle hızlı bir şekilde başlanabilir. Şu anda bile uygulanmasına ben çok mahsur görmüyorum. Çünkü akşam zaten 8'de kapanıyor. İşletmelerin hepsi, bütün sektörler. Biz de 8'de kapattığımızda akşam servisi yapan bir işletmemiz bizim sadece bir servis, yani akşam 6'da 7'de yemek servisi yapacak. Müşteri zaten çok fazla oturamayacaktır. Sanayi bölgesinde ise işletme zaten öğlen servisi yapıyor. O da bir servis yapacaktır. Orada keyfi oturma da yok zaten. Bu gibi kriterleri biraz daha geniş skalalarda tutarak aslında çerçeveler çizilebilirse hızlı bir şekilde uygulamaya geçilebilir düşüncesindeyiz.
Peki işletmenin kapasitesi Ve metrekare olarak büyüklüğü. Şimdi bu da doğrudan etkileyecek çünkü bir mesafenin korunması gerektiği için. Bu anlamda sizin yol haritanız ne? Metrekareye göre farklı önerilerin dile getirildiğini çünkü biliyorum. Yayınımıza katılan kişiler bunları söylemişlerdi daha önce. Böyle bir farklı uygulamalar olabilir mi metrekareye göre restoranlar arasında ya da siz bunu doğru bulur musunuz?
Şöyle ki birinci pandemi sürecinde biliyorsunuz bir metrekare başına diğer işletmelerde de öyleydi. Bir kişi öngörülüyordu. Diyelim ki 100 metrekareniz var. Ona göre 100 kişi girebilir diye camlara asılmıştı. Bu metrekare ile sınırlı olması bana göre doğru bir kriter. Çünkü işletmeniz küçükse o metrekare göre kişi sayısını almanız lazım. Belki bu kriterin kişi sayısı metrekaresini tekrar gözden geçirmeye gerek olabilir. Ancak metrekare ile kişi sayısının orantılı olarak belirlenmesi bana göre doğru bir kriter. Önümüz yaz, bahçesi olanlar, müsait alanı olanlar için tabii ki en önemli yer bahçeler ve ön taraf, yani dükkanlarımızın önleri veya terasları. Bunlar biraz daha bize nefes aldıracak yerler olacaktır diye düşünüyorum.
Peki şimdi az önce sorduğum bütün sorulara yanıt verirken eğer bize danışılırsa, eğer bize sorulursa gibi cümleler kurdunuz. Sizin derneğiniz ya da benzer işlevi sürdüren diğer dernekler bir şekilde iletişime geçildi herhalde değil mi o karar mekanizmasıyla ya da hiç geçilmedi mi, size hiçbir şey sorulmadı mı?
Biz diğer derneklerle de irtibat halindeyiz. Diğer derneklerle geçildiğini duymadık. Tabii ki biz başkanımız vasıtasıyla ilgili bakanlıkların gerektiğinde bakanlarımızla da birebir irtibat kuruluyor. Ancak biz sorunlarımızı anlatmak için sürekli iletişim haline giriyoruz. Bazen onlardan da bizi arıyorlar ama kriterin net olarak belirlenmesiyle ilgili spesifik bir toplantı talebine bir davet gelmedi. Bizim talebimiz spesifik bir toplantıyla işlenecek olan kuralların, uygulanacak olan kuralların belirlenmesinde bizden de görüşümüzün alınması.
Bakalım önümüzdeki günlerde böyle bir haber gelecek mi? Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum.
Tüm Restoran ve Turizmciler Derneği Başkanı Vekili Yaşar Sekizkardeş'le konuştuk.
İyi yayınlar diliyorum.
Pek çok soru var yanıt.